Griffith teorisini detaylarıyla ele aldık. Bu bahsettiğimiz Griffith teorisi sadece cam gibi tamamıyla gevrek kırılan malzemeler için geçerli bir teori. Eğer malzeme kırılırken aynı zamanda bir miktar plastik şekil değişimine giriyorsa Griffith kuramını, bu önceki videolarda geliştirdiğimiz denklemi kullanamıyoruz. Şimdi Griffith teorisi bu yüzden metallere uyarlanma açısından biraz sıkıntılı bir teori. Çünkü önceki videolarda biraz bahsetmiştim bundan hatırlarsanız. Metaller gevrek kırıldığı zaman her ne kadar gerilim gerinim eğrisine baktığımız zaman kırılma elastik şekil değişimi sırasında gerçekleşmiş gibi görünüyor olsa da mutlaka bir miktar plastik şekil değişimi gerçekleşiyor. Bu plastik şekil değişimini kırılma gerçekleştikten sonra, malzeme burada gösterdiğim şekilde yarıldıktan sonra bu kırılma yüzeylerini X ışınları ile incelediğimiz zaman gözlemliyoruz. Yani çok az miktarda da olsa bu yüzeylerde biraz plastik şekil değişimi olduğunu, yani dislokasyon hareketi gerçekleştiğini görüyoruz. Tabii böyle bir durum söz konusuyken, yani metal her ne kadar, daha doğrusu parça her ne kadar büyük ölçekte elastik şekil değişimine giriyor olsa da çatlak çevresinde plastik şekil değişimi gerçekleşiyor olduğu için buradaki denklemi olduğu gibi kullanamayız. Metallere, metallerdeki çatlak büyümesini dikkate alacak şekilde yeniden uyarlanması lazım buradaki denklemin. Çünkü Griffith teorisine göre çatlak büyürken salınan bir elastik gerinim enerjisi vardı hatırlarsanız ve bu enerji sadece oluşan bu yeni yüzeylerin enerji ihtiyacını karşılamak için kullanılıyordu. Eğer plastik şekil değişimi gerçekleşiyorsa bu enerji aynı zamanda hem bu yüzeylerin oluşması yanında aynı zamanda buradaki dislokasyonları hareket ettirmek için de harcanıyor olması lazım. O yüzden plastik enerji için gereken iş miktarının da buradaki eşitlik içine yedirilmesi gerekiyor. Bunun üzerinde çalışan birçok bilim adamı var tabi o dönemde. Dikkat çekici ilk fikirlerden bir tanesi Macar bir bilim adamından geliyor. Macar bir metalürjistten geliyor. Egon Orowan adında bir Macar bir metalürjist. Aslında oldukça da basit bir fikirle geliyor. Buradaki eşitlikte Şimdi Griffith'in, şöyle söyleyeyim, Griffith'in teorisinde malzemede depolanan bir elastik gerinim enerjisi vardı hatırlarsanız ve bu enerji e, yüzey yaratılırken harcanıyordu. Yeni oluşacak olan yeni yüzeyin enerji ihtiyacını karşılamak için harcanıyordu. Ve Griffith'in eşitliği de sadece tüketilecek olan bu enerjiyi dikkate alıyordu. Çünkü nasıl olsa elastik gerinim enerjisiyle bu enerji birbirine eşit. Dolayısıyla birinden birini denklemde kullanmamız kafi. Griffith sadece yeni yüzeyin oluşması için gereken enerji miktarını bu denklem içinde kullanıyordu. Yani süreç sırasında tüketilecek olan enerjiyi bu denklemde kullanıyordu. Orowan da o zaman ben de aynı şekilde düşünüyor, düşünüyorum diyor. Buradaki yüzey enerjisi süreç sırasında tüketilen enerji miktarıysa ve plastik enerji de belli bir plastik şekil değişimi de belli bir miktar enerji tüketecekse bunu bu yüzey enerji ihtiyacı yanına yazabilirim diyor. Tabii çok matematiksel eksende bir bakış açısı. Ee, o nedenle de zaten çok da kullanışlı olduğunu söyleyemeyiz bu denklemin. Yani fikir olarak Griffith'in düşüncesi üzerine kurulmuş bir fikir var karşımızda. Ee, tüketilen enerji miktarı, çatlak büyümesi sırasında tüketilen enerji miktarı dikkate alınıyor. Buradaki gamma, dikkat hatırlarsanız yüzey enerjisini temsil ediyordu. Yüzey enerjisini temsil ediyordu. Ya da bu yüzeyleri oluşturmak için yapılması gereken iş miktarını temsil ediyordu. Buradaki gamma P terimi ise bir çatlağı, malzeme içindeki bir çatlağı iki A uzunluğuna çıkarmak için uzunluğuna çıkarmak için gereken plastik iş miktarını temsil ediyor. Plastik iş miktarı. Şimdi dediğim gibi Orowan'ın düşüncesi Griffith'in düşüncesi üzerine direkt bir blok koyacak şekilde, yani tüketilen bir enerji miktarı var. Ee, bir plastik uygulanması gereken plastik iş miktarını da bir terim ile ifade edelim ve bunu bu denklem içine yazdığımız zaman Griffith teorisini metallere uyarlayabiliriz diyor. Yani bu yüzeyde meydana gelen plastik şekil değişimini de işin içine katacak şekilde denklemi uyarlamış olabiliriz diyor. Fakat bu gamma P terimi tabii pratik açıdan biraz sorunlu bir terim. Yani deneysel yöntemlerle çok rahatlıkla elde edebileceğimiz bir değer değil.
Aynı zamanda plastik şekil değişimi olduğu sırada çatlak büyürken e, süreç hakkında nasıl düşünmemiz gerektiği konusunda da çok yeni bir bakış açısı vermiyor. Griffith'in üzerine çok fazla bir şey koymuyor Orowan'ın düşüncesi. E, şimdi o dönemde tabii Griffith'in teorisini metallere uyarlamak için çalışan başka bilim adamları da birçok bilim adamı var demiştim. Bir diğer önemli bir bilim adamı kırılma mekaniği kapsamında George Rankin Irwin adında, belki de kırılma mekaniği kapsamında ismini anacağımız en önemli bilim adamlarından bir tanesi. Onun bakış açısı biraz daha farklı. O da bir denklem geliştiriyor Griffith teorisini metallere uyarlamak için. Fakat Orowan'dan farklı olarak Irwin diyor ki süreç esnasında tüketilen enerji miktarlarına odaklanmak yerine, yani yüzey enerjisi ve bu e, plastik iş miktarı gibi süreç sırasında tüketilen enerji miktarlarına odaklanmak yerine çatlak büyürken üretilen enerjiye bakıyor. Yani enerjinin ortaya çıkışını dikkate alıyor. Hatırlarsanız çatlak büyürken salınan bir elastik gerinim enerjisi var diye Griffith teorisinde açıklarken bahsetmiştik. Bu enerjiyi dikkate alıyor. Bu enerjinin salınım hızına bakıyor. Çünkü burada enerji U terimiyle gösteriliyor. Bunun dışarı verilme, salınma hızına bakıyor. Bu enerji çatlak büyürken salındığı için bu şekilde çatlak boyuna göre türevini alarak yazıyoruz. Ve bu ifadeyi Griffith teorisine göre bu elastik enerji, yani buradaki elastik enerjinin salınımı, yüzey enerjisi ve Orowan'ın denklemindeki bu plastik iş miktarıyla karşılanacağı için bu iki denklem arasında aslında şöyle bir bağıntı da kurmamız mümkün. Yani aslında aynı bakış açısından yola çıkıyoruz. Bu yazmış olduğu terime gerinim enerjisi salınım hızı adını veriyor. Gerinim enerjisinin salınım hızı ya da bazı kaynaklarda sadece enerji salınım hızı olarak da geçebilir bu. E, birimi tabi yine enerji miktarı ile ilişkili olduğu için burada yüzey enerjisiyle bağlantı kurduğumuz joule bölü metrekare ya da o da Newton bölü metre birimine eşit bildiğiniz gibi. E, buradaki eşitliği şimdi Irwin'in bu Yazmış olduğu terimi Orowan'ın eşitliğinde yerine yazıp e, bu gerinim enerjisinin salınım hızını çektiğimiz zaman şöyle bir ifade elde ediyoruz. Pi çarpı A çarpı sigma kare bölü alt tarafta da Young modülü. Sadece buradaki iki çarpı gamma artı gamma P terimleri yerine buradaki gerinim enerjisinin salınım hızını çekmiş oldum. Ee, ve ifadesini elde ettik. Şimdi resme bu açıdan bakınca aslında her ne kadar Orowan'la aynı şeyi söylüyor olsa da daha farklı bir perspektiften konuya girmiş oluyor Irwin. Diyor ki enerjinin salınım hızı kritik bir değere ulaşınca malzemenin kırılıyor olması lazım. Ve bu enerji salınım hızı bu denklemde görüldüğü şekilde e, hop pardon bu enerjinin salınım hızı hem çatlak büyüdükçe artıyor hem de gerilime bağlı olarak artıyor. Yani çatlak bir yandan büyürken bir yandan da malzeme üzerine uyguladığımız gerilim artarken bunların birleşimi kritik bir değere çıktığı zaman artık malzemenin çatlağın kontrolsüz bir şekilde büyüyüp malzemenin ikiye yarılacağını söylüyor Irwin'in bu teorisi. Ve bu yazmış olduğu değere, yani bu enerjinin salınım hızı kritik bir değere ulaştığında ve malzeme yarıldığında ulaştığı bu en yüksek kritik değere kırılma tokluğu adını veriyor. Şimdi son olarak isterseniz bu eşitliği de Griffith'in eşitliği gibi gerilimi çekecek şekilde yazalım. Buraya yazmış olduğumuz E çarpı, yani elastisite modülü çarpı gerinim enerjisinin salınım hızı bölü pi ve çatlak boyunun yarısı. Eğer içeride bir çatlak varsa, yüzey çatlağı varsa onun yüz, boyunun tamamını denkleme yazıp karekökünü aldığımız zaman Griffith'in eşitliğine benzer şekilde gerinimi tek başına bırakacak şekilde bu eşitliği yeniden düzenlemiş oluyoruz. Şimdi bu eşitlik, burada vermiş olduğumuz bu eşitlik enerji, gerinim enerjisinin salınım hızıyla e, gerilimi ilişkilendirdiğimiz bu eşitlik tabi aynı zamanda malzemenin ne zaman kırılacağına dair farklı bir bakış açısı da veriyor. Buradaki gerinim enerjisinin salınım hızı kritik bir değere ulaştığında, kırılma tokluğu değerine ulaştığı zaman malzemenin kırılmasını bekliyoruz. Yani çatlağın kontrolsüz bir şekilde büyüyerek malzemeyi ikiye yarmasını bekliyoruz. Şimdi bu videoyu burada keselim isterseniz. Bu en- gerinim enerjisinin salınım hızına bir sonraki videodan itibaren biraz daha yakından bakalım.